Nereye gidiyoruz? Aferin size. Hadi yürüyün bakalım. Zeynep bebeğini de götürüyor parka. Muhammed de arabasını götürüyor. Parkta çok güzel oynayacağız. Bugün hava biraz güneşli. Parka geldik. Koş Muhammed, parka geldik. Koş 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 koş. Tamam anneciğim, hadi oyna bakalım. Dikkat et ama, tamam mı? Tabii ki de. Hangisinde sallanacaksın? Temiz mi? Dur şöyle yapalım, biraz pislenmiş. Hadi gel. Gel. Tamam anneciğim, bekle. Dikkat et anneciğim. Bebeğini de kucağına al. Tamam mısın? Seni sallayayım, sonra kardeşini sallayacağım. Düşmez. Çık. Çık hadi sen de. Çıkabiliyor musun? Aferin sana. Senin araban nerede? Sen de arabanı sallamak ister misin? Otur, getireyim arabanı. Arabanı getireyim. Tamam. Muhammed arabasıyla sallanıyor. Bebeğin keyifli mi? Mutlu mu? Bebeğin mutlu mu? Senin araban mutlu mu? Sen mutlu musun? Aferin size.
Ben de mutluyum.
Ve Zeynep yavaşladı. Şimdi onu çok hızlı sallayacağım.
Biraz da kaydıraklardan kayalım mı? Bebeğimizle arabamızı da kaydıralım, olur mu? Hadi bakalım. Hop. Tamam. Sen de arabanı kaydır. Yavaş in. Yavaş. Hoppa. Hadi. Takip et ablayı. Abla hadi. Nerede abla? Bulalım ablayı hadi. Gel bak burada ablan gel. Gel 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 gel. Gel gel buradan buradan buradan. Gel. Evet çık hadi bakalım merdivenlerden. Oradan değil buradan. Ama düşersen dikkat et. Yavaş. Yavaş. Aferin. Şimdi kay bakalım. Önce arabanı mı kaydıracaksın? Bir arabamız geç. Huu! Şimdi sen gel. Gel. Oley.
Bekle.
Çıkabilecek misin? Önce bebeğini koy istersen. Şimdi kendin çık. Bekle anneciğim, seni de kaydıracağım. Önce abla kayacakmış bakalım. Yaşasın. <laughs> Çıkabiliyor musun? Kendin çıkabiliyor musun? Bana arabanı ver, ben arabanı tutayım, sen çık. Yavaş. Yavaş. Aferin sana. Hadi bakalım, dikkat et. Dikkat. Hadi gönder. Yaşasın. Şimdi sen gel. Aferin. Zeynep bebeğini sallayacak. Sen de arabanı salla istersen. Arabamız düştü. Bakalım bir şey oldu mu? Biraz kirlenmiş sadece. Sadece birazcık kirlenmiş.